Bravo be. Bravo. İkinci de be. Bravo Kira, aport. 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 Gel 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 Grande. Gel Grande. Gel Grande Master. Ulan senin hakkın ödenmez ya. Ya. Milyon kere söyledim bunu. Milyon kere senin hakkın ödenmez diye. Bravo Grande Master. Bravo Grande Master. Çok iyisin be. Çok büyük köpeksin Kira be. Gel. Gel. Ha, yine aşağıdan sürdün sürdün getirdin beni buraya. Bırak. Hadi. Devam devam devam. Devam kızım. Bugün af yok. Bugün af yok. Haydi bakalım. Rast gelsin dostlar. Rast gelsin. Rast gelsin. Haydi Kira. Devam devam.